Devam sağ. Sağ kol devam. Arkaya bak. Sağ kol çevir, sağ kol çevir, sağ kol çevir. Çevir kolunu. Evet. Aynen. Bırak board hızlansın artık. Şimdi birazcık parmak ucuna bas, parmak ucu git git git. Tatlı parmak ucu git, tatlı parmak ucu. Evet, çok eğilmene gerek yok. Topu bas parmak ucuna, çok güzel. Dön şimdi sağ kol, yine sağ kol. Arkaya döneceksin şimdi de. Yüzün oraya döndü ya. Böyle çevir kendini sağ kolu yavaşça. Sağ kolu çevir kendini, evet. Şimdi git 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 yine burun dur. Hızlansın board'un. Sağ kol karşıda gideceğin yerde. Sağ kol karşıda gideceğin yerde hızlansın.
Bacım.
Sağ sağa git. Sağ sağa git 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 git. Evet. Bas buruna dön. Evet. Bas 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 bas. Sağ kol devam. Sağ kol devam. Karşıya.
İşte bu.
Git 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 git. Bas buruna. Bas buna. Sağ kol devam. Sağ kol devam.
Sağ kol devam.
Hoppa.
Anneciğim. Çok iyiydin anneciğim. Ah.
Sarp'cığım çok güzeldi.
Bebeğin poposu acıyormuş.
Tamam.
Ay bu inişi çok iyiydi.
Çok güzel. Tam bak orada birazcık geç kaldım, kenar takıldı. Şunun kenarı var ya babacığım. Şuraya böyle geliyor. Tık takılıyor.